Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben TeknoTürk kanalından Muhammed. Bugün sizler birlikte e, videolarınızı nasıl intro ekleyebilir bunu göstereceğim. Çok kolay bir şekilde sadece e, bir program gerekiyor. O da Bandicam'ın zaten kendi programı, hiçbir şekilde virüs e, olmaz arkadaşlar. BandiCut, bunu gezginlerden veya kendi sitesine indirebilirsiniz Bandicam'ın. E, eğer Bandicam'ınız eskiyse güncelleyin arkadaşlar. Güncelledikten sonra bu özellik geliyor. Buraya Bandicam, şey Bandicam diyorum ya. Gezginler BandiCut indir diyorsunuz arkadaşlar. Gezginler var arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi, dur bir dakika. Bandicam olarak mı yazdı? Abi Bandicam yazdım. BandiCut indir yazarsanız gördüğünüz gibi arkadaşlar çıkıyor burada. Böyle yeşil bir şey. Ee, buradan indirebilirsiniz. Ee, ben indirili olduğu için aşağıda da linkini veririm arkadaşlar istiyorsanız. Ee, benim videom olmadığı için şu Bandicam'dan rastgele bir video açacağım. Ee, şu video neyse bilmiyorum, attım oraya. Şimdi ben dur bir dakika, bir tane daha alayım. Ben ve şunu alayım. Hayır, bu sesmiş. Şunu alayım. Şimdi ben bu iki videoyu birleştireceğim arkadaşlar. Bandicut'a giriyoruz. Bandicut veya BandiCut fark etmiyor, ben BandiCut diyorum. Burada birleştir var arkadaşlar. İsterseniz videonuzu kesebilirsiniz. Birleştire basıyoruz. Buradan dosyaları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, Bandicam'dan çektiğiniz dosyaları şunu açalım. Ee, şuraya bir tane daha ekleyelim. Şunu ekleyelim. Böyle arkadaşlar bir sürü ekleyebilirsiniz. Ee, eğer yanlış yaptıysanız da şu baştan izleyebilirsiniz. Ee, kapatacağız zaten, işimiz yok. Gösterdim. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İlk saniye like atmayı, ilk saniye abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.